Ormanlar fısıldar bir masal. Hira ve dostları yola çıkar. Mekanik bir dünya, yeşil bir diyar. Cesur kalplerle macera başlar.
Hadi macera zamanı.
Önce yemek zamanıydı.
Çık çık, obur, çık.
Vay, kuleye bak.
Wow.
Benden de büyük. Kule bizi çağırıyor.
Fısıldar bir masal.
Ben çağrılmadım ama geldim.
Hira ve dostları yola çıkar.
Işık zamanı. Bu ışığı uyandıralım.
Yaşasın.
Yeşil bir diyar, cesur kalplerle
Haydi kuleye.
Au kafam!
başlar.
Kapı bir, Dino sıfır.
Haydi Hira, kafa atmam işe yaradı.
Hadi birlikte deneyelim. Dur. Yanlış düğme.
Yerler çok mu kaygan?
Ben düşmedim, yer kaydı.
Aha.
Kuyruğum sıkıştı.
Dur. Önce makineyi durdur.
Kuyruğa yağ sür belki çıkar.
Işık zamanı. Yaşasın, kurtuldum.
Kalbindeki sevgi hepimize yeter Lumo.
Cik cik, parlıyoruz.
Işık artı kuyruk eşittir özgürlük.
Sıkı tutunun. Çok hızlı gidiyoruz.
Ellerim küçük.
Cik cik.
Düşersek ben suçlu değilim. Bu artık uçak oldu.
Hapşu!
Zirveye az kaldı çocuklar, dayanın.
Ups.
Yanlış kablo.
Kule patlayacak mı? Hayır, sadece panda patladı. Kule bizim oldu.
Ama midem boş kaldı.
Ödül yemek olsun.